Türkiye İstatistik Kurumu süt üretim rakamlarını açıkladı. Buna göre Türkiye İstatistik Kurumu toplanan inek sütü miktarını altı yüz otuz altı bin dört yüz doksan dört ton olduğunu, iki bin on bir yılının Haziran ayında toplanan inek sütü miktarının ise Mayıs ayına göre yüzde dokuz nokta sıfır azaldığını açıkladı. Bu azalmanın sebebini Kütahya'da veterinerlik görevi yapan Nihat Turan'a sorduk. Veteriner hekim Turan yaptığı açıklamada süt üretiminin düşmesinin en başta sebebinin girdi maliyetlerinin yüksek olması, üreticinin sütünü gerçek değerlerinden satamamasıdır dedi. Bu yıl Türkiye genelinde ve Kütahya'da da şap hastalığının yaygın olmasının da süt üretiminin azalmasında az da olsa etken olduğunu ifade eden veteriner hekim Nihat Turan, devletin ithalatı durdurarak üreticiye acilen destek vermesinin gerektiğini ifade etti.
Süt üretimi azaldı. Bundan daha bir iki ay önce süt üretimi arttı şeklinde Tarım Bakanlığı açıklaması vardı. Süt fiyatı elli kuruşa indi. Aşağı yukarı altı aydır altmış yetmiş kuruştan, ben Kütahya bölgesinin için biliyorum ben, yetmiş kuruştan elli kuruşa indi süt. Zaten yetmiş kuruşa da bir ay falan o fiyattan üretici süt sattı. Bundan önce de zaten altmış kuruş civarındaydı. Nispeten otuz otuz iki lira yemin çuvalıydı. Kafa kafaya da olmasa da çok fazla zarar etmeden yemin bir kısmını karşılama ihtimali vardı. Fakat şimdi süt fiyatı elli kuruş inerse, yani altı aydır elli kuruşa süt verirse, yem fiyatı da otuz sekiz kırk liraya çıkarsa, yani üreticinin yememe ihtimali yok.